Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi karşı buraya saldırı attım. Neden? Çünkü basacağız. Karşı takımda Hayabusa Jungle var. O yüzden onu erken oyunda düşürmek istiyorum ki adam free free kasılıp arkadaşlar oyunu taşımasın. Biliyorsunuz solo girince Hayabusa güçlü oluyor. Çünkü takıma gelen adamları kesip kesip duruyor, kasılıyor. Ondan sonra herkese tek atıyor. O yüzden hiç gerek yok. Hemen basıyoruz. Hadi bakayım. Beni umursayan yok. Aha. Ölmeyin. Sakın ölmeyin bak, sakın. Tamam iyisiniz. Bekle. Gölgesi de yok bak, izle. Şşş. Evet sayın seyirciler. Şey diyeyim, kötü attık. <gasps> Lan az daha adamı tutuyorduk lan. <laughs> Oğlum ya lan sola geçmiş, dur. O kaçacak. Şu Blue'yu bir çalalım. Var ya yanlışlıkla o Nox'u tutsaydım arkadaşlar. O kadar iyi olurdu ki. Dur bakalım. Şuradan bir kill alalım. Evet. Şuraya doğru. Selamun aleyküm. Tıs lan çık. Güzel. Bir de ilk kanı alıyor. Ben ilk kanı çalarsan hemen gelirim, intikamını alırım kardeşim. Şimdi. Şuradan o adama bir kere daha oynadık mı bu iş tamamdır. <clears throat> Derken Hayabusa geldi lan, dur. Selamun aleyküm tıs. Çok güzel oğlum, bir şey değil mi? Ben bu adamı kışkırtırım bak. Öyle bir kışkırtırım ki. Bekleyin oğlum. Ha, Franco Bey geldiler. Franco Bey hoş geldiniz. Sizi de keserim. Haberiniz olsun. Çok istiyor sanırım arkadaşlar. Hemen bir cezasını kesiyorum. Evet. Gel bakayım oğlum. He, he. Sen kendini tank mı sanıyorsun? Dur dur. Tamam. Kaçtık, o da öldü. Nice oğlum be. Çok güzel başlangıç bak. 10 numara başlangıç arkadaşlar. Olay budur. Hemen gidelim Blue'umuzu alalım. O zaman bu ay şöyle güzel bir ormancı kışkırtma yapalım. Uzun zamandır istiyordunuz. Hadi bakalım. Böyle bir ormancı kışkırt falan filan. Hazır orman basıyorsun. Ormancı kışkırtsana diye yorumlar alıp duruyordum. İnşallah bu maç yapacağız. Hem de iyisinden böyle. Bir de Hayabusa bak, zor bir kışkırtma. Şuradan atsam yer misin? Yemez. Bunu kestik bu arada. Güzel. Bunu da kes. Vur oğlum. Acımak yok. Vur. Gel lan buraya. Bir şey diyeyim mi? O kaçar, dur. Bak şimdi gölgesine dönecek o, izle. Buraya gel. Sen oydan kaçacaksın mı? Yok ya. Allah Allah ya. Hadi güle güle. Bunu da keseceğim, dur. Lan oğlum sarısını basmadı bu, dur. Hayır hayır sakın. Lan! Oğlum. Dur. Hayır. <laughs> Zor. <laughs> Görmediniz. Onu görmediniz. Duvara kafa attım. Kafam acıdı. Kafam acıyor. <laughs> Oğlum ya oradan geçseydik kaçmıştık biliyor musunuz? Şaka gibi. Harbi diyorum, şaka gibi. Neyse yine aksiyon dozajı yüksek bir maç arkadaşlar. Hayabusa'yı iki kere kestik. Daha yeni başladık. Sakin olun. Bunların hepsi ısınma turu. Öyle devam. Geliyorum Turtle'a. Aslında var ya Turtle yerine.
Şey değil mi takım? Vallahi dondurun. <clears throat> Bekle. Çünkü bunu alırsak adam inanılmaz geri düşecek. Adam alıyor. Adam alıyor. Çabuk. Dur. Lan Blue'yu çekme oğlum. Bekle. Şşş, izle izle. Şşş.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Selamun aleyküm tıs. <laughs> Kudur lan Hayabusa. Kudur. Oğlum ne kestik be. İşte böyle arkadaşlar. Pozisyon almak çok önemli. Geliyorum geliyorum dur. Ne? Videoya beğeni atmayı unutanlar mı var? Ne? Hem de ormancı kışkırtma yaparken mi? Arkadaşlar lütfen ayıp ediyorsunuz. Bu arada şaka yapıyorum. Atmak istemiyorsanız hiç sıkıntı yok. Şimdi o adam redine gelecek. Evet geliyor. Beni gördü. Bu kötü oldu. Derken o da geliyor. Şunu bir keselim tamam mı? Bunu bir aradan çıkaralım. Bekle. Hayır dur. Oğlum çok az hasar yiyorsun. Ölecek de. Ben de öleceğim. <laughs> Kötü oldu. Adam da gelmedi. Yani eşek. Ne diyeyim ki? Harbiden eşeklik. Ama en azından kuleyi açtı. Yine de eşeklik arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Çünkü gelip bana yardım etse zaten kuleyi açacağız oğlum. Şu an Hayabusa kıvama geldi arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bir kışkırtmıştır. Ama bir kışkırmıştır. Bir küfür ediyordur bana şu an. Anlatamam. Hemen Blue'sunu tekrar basıyoruz. Ona Blue yok, red yok, hiçbir şey yok kardeşim. Hadi bakalım. Az önce ölmezdim Dyrroth var ya. Neyse tamam unut orayı. Hadi takım. Basıyoruz takım. Dur. Franco var ya. Çakala bu arada. Onu da söyleyeyim. Üf lan. Bekle bekle. <laughs> Oğlum var ya. Adam var ya ne kudurmuştur lan. Harbi diyorum çok iyi kışkırttık ha. <laughs> Hep de Blue'yu alırken kesiyoruz. Selamun aleyküm tıs. Güzel. Oh. Oh mis. Mis gibi free kill. Mis gibi bir free tıslayış. Olay budur. M'yi de aradan düşürelim de yani. Mia çünkü biliyorsunuz. Sonra Hayabusa'yı kışkırtıp ondan sonra maçı kaybetmeyelim arkadaşlar. Olur mu olur. Vallahi Hayabusa kışkırtmayı özlemişim ha. Harbi diyorum. Tek Franco'ya dikkat ediyoruz. Late game'de de Mia'ya dikkat ediyoruz. Onun dışında sıkıntı yok. Ama şu adamdan bir intikam alırım. Bence alırım ya. Ama adam geriden döndü. Red'im çıktı arkadaşlar. Hayabusa aşağı gitmiş. <laughs> Hayabusa artık salmış. Pes etmiş artık. Bak beni gör. Dyrroth. Gör artık bu sefer. Lan gör. Öldü mü? Öldü tamam. Bak görüyorsunuz mu Dyrroth'u? Ormana vuruyor da. Oraya da gelmiyordu. <laughs> Harbi bak gelmeseydi oraya kudururdum. O zaman işte Dyrroth. O zaman gördün kardeşim.
Beni nereden gördün? Kanka hile. Oğlum chat banım var, yazamıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Ne güzel mepekim yazacaktım ya. Oğlum şaka mısın? Hayır hiçbir şey de yazmadım ha. Chat banı yedim durduk yere. Ama ne diyeyim ki? Ne güzel bu adamla uğraşırdık. Hayabusa Bey. Hayabusa Bey hoş geldiniz. <laughs> Öldü lan. Öldü lan yes. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Vallahi diyorum öyle bir kışkırttık ki adamı. Uzun zamandır yaptım var ya, en iyi ormancı kışkırtma olabilir. Adamı çok tilt şekillerde kesiyoruz. Böyle blue alıyor, arkadan tutuyorum. Sağa geçiyorum öyle pozisyon alıp böyle göstermeden birden oradan çıkıyorum. Blue alırken aradan sniper atıyorum. <laughs> Hiç izin vermiyorum adama. Selena ban. Tamam kanka. Evet, hile diye ağlıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada hakkımızla oyun oynuyoruz. Hani ilginç. Al. Bekle. Selamun aleyküm tıs. Al sana hile lan. Kudur lan. Hı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar iftiraları? Tamam hani mepek. Yani mepekim tamam da yani. Gerek yok böyle şeyler demeye yani. Lütfen. Selena ban falan demeye ne gerek var? Yapma kuzum. Sanki ben itiraz ediyorum. Tamam öldü o. Keşke kafasına çarpatsaydım ben. Uf, stana bak. Ama giremeyiz sanki. Siz de hemen gaza geliyorsunuz ha arkadaşlar. Adamın yanında göbekli var. Nasıl girelim? Hayabusa nerede? Beni çok özlemiş öyle diyor. Ha? Ölme. Bak sakın ölme ona bak sakın. Kardeşim bak şimdi. O adama nasıl ölebiliyorsun? Yani böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Gerçekten ayıp. Ben o adamı kışkırtmak için neler çektim. Ne güzel emekler harcadım. Yapma. Lütfen. Şimdi bir de ne yapmış oldu biliyor musunuz? Adama umut verdi. Neyse o umudu geri elinden alırız. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Lord var arkadaşlar ve maçın tehlikeli dakikalarına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Çünkü karşıda o var. Evet o. O kim? Eşek kiti. Mia arkadaşlar. Mia dediğimiz karakter oyunun en tehlikeli karakteridir bana göre. Böyle düşünmeyenler olabilir ama bana göre böyle. Yani oyun uzadı mı sıkıntıdasınız demektir. Bu arada orada attığım yerde Franco var bence. Nerede bu? Bak ölme sakın bak. O Hayabusa var ya takım. Bir kill daha verin. O zaman görüşürüz takım. Çekil. Franco çekil lan. Oğlum çekil lan. Bekle lan sen. Al. Geçtin mi önüne? Hı, kurtardın mı adamı? Lan dur. Ya. <laughs> Ne oyaladın be kardeşim.
Tamam ki Hayabusa almadı, sıkıntı yok da Mia aşağıya açıyor. Alo. Bunu ben öyle kesemem, dur. Mia'nın ultisi yok. Onu bir keselim, bekle. Ölme. Sakın ölme bak Dairot. Tamam. Bir şey değil mi? Gelmesem ölürdü ha. Harbi diyorum ölürdü. İkisiye bak, orada Hayabusa var. Kovala oğlum onu, kovala. Tamam sen oradan kovala, ben buradan geliyorum. Heh, adam terse kaçtı, eyvah. Uy, Franco'yu tuttum, gel. Bunun fiskesi de yok. Hayır hayır hayır. Abi özür dilerim, dur. Evet bizim XYA öldü maalesef. Adamlar iyi toplanmış. Şimdi haklarını yemeyelim. Tuttum. Al sana lan. Al sana hile lan. Güzel. Hayabusa'yı buradan tutamayabilirim. Evet. Yani buradan yemezler arkadaşlar. Oradan yiyen bir insan varsa bilin ki onun eşekliğidir yani. Öyle bir şey mümkün değil çünkü. Adamın yanından geliyor yani, gözünün önünden. Bak bak bak, bir de Bloom'a da alıyor. Terbiyesiz. Özgüven mi aldın lan? Bir tane kill aldın diye özgüvenin mi geldi lan? Sen bekle. O Hayabusa'yı bir şekilde bir yerden bulup kesmem lazım ama oğlum maç da gidici lan. Aha.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Teşekkür ederim. <laughs> Hala çalmaya devam ediyorum, dur. Hadi oğlum. Kafasına. Öl öl. Oh tamam. Çok güzel, kaç. Lan oğlum. <laughs> Öleceğim. Dolandırıldık lan. Oğlum ölmeyeceğim. Ya öleceğim aman. İki kere bir de bana umut veriyorsunuz. Allah Allah. Kaçacağım sandım. Sonra geri öldüm. İyice sinirlendim ha. <laughs> Direkt ölseydim böyle sinir olmazdım ama kaçacağım sanıp öldüğüm için şu an kudurdum. Oğlum yazamıyoruz da ya. Şu Hayabusa'ya ne güzel yazmak vardı şimdi ya. Ah be kardeşim. Oğlum iyi vuruyor lan bizim adam. Helal lan kardeş. Neyse çok güzel kışkırtma oldu arkadaşlar. Harbiden özlemişim. Şöyle ormancı kışkırtmayı var ya. Böyle uf. Özellikle Hayabusa kışkırtmayı çok özlemişim. Normalde pek Hayabusa'ların üstüne böyle ağır şekilde oynamıyordum. Çünkü mid oynuyorduk. Hayabusa aldığında yani genelde mid oluyordum. O yüzden de üstüne çok oynayamıyorsun. Adam ormancı oynuyor, her yere koşuyor. Ama şimdi ben de ormancı olduğum için adamın ormanına basıp çatır çutur çatır çutur kafasına stun atıyorum arkadaşlar. Öyle. Adam aşağı gitti. Küstü adam. <laughs> Bakın alalım o zaman bunu. Hazır Hayabusa da aşağıda. Güzel. Zaten o adam hiçbir şeye cesaret edemez. Onu buradan tutamayabilirim. Şey değil mi? Tekleyebilir, dikkat. Öldü mü o? Tamam öldü. Güzel. Hiç adamın yanına yaklaşmadım. Fark ettiniz mi? Çünkü korkuyorum arkadaşlar. Miyalardan korkuyorum. Ne yapayım? Korkuyorum. Yalan mı söyleyeyim? Tek yemek istemiyorum. O yüzden de yanına yaklaşmadım. Ne? Hayabusa'yı bir daha kes, doyamadık mı? Arkadaşlar daha kaç kere keselim? Üf lan! Alın bir daha kesiyorum. <laughs> Siz yeter ki isteyin benim değerli izleyicilerim. Siz isteyin, ben hemen yaparım, hiç sıkıntı yok ya. Siz yeter ki isteyin ya arkadaşlar. Sizin için de bak, bu sonuncusu harbi sizin için de. Neyse artık oyunu bitirmenin vakti geldi. Yani bütün bunların üstüne artık yeter. Hayabusa artık yani kudurdu arkadaşlar, kulaklarım çınlıyor. Küfür yemekten artık kulaklarım çınlıyor. Yeter artık. Bizim ADC satış. Ben bizim ADC birazcık kıllandım bu arada. İçten içe çaktırmamaya çalışıyorum ama o Hayabusa'ya kill verdi ya. Oradan beri bir sinir oldum. <laughs> Onu bir söyleyeyim. Tuttum onu. Hemen kaç, hemen kaç. Hayır, sakın Hayabusa ölürsem kudururum. Oh tamam. Hele bir ona ölseydim var ya. Oy bir standa. Vallahi giriyor. Oğlum öl lan, öl lan. Ama adam 2'de 2 attı arkadaşlar ya. Midas'ın gücü sayın seyirciler adlı çalışmamızı yine görmüş oldunuz. Çıkın satma kuzum. Çık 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 çık. Dyrroth'cum. Ha, güzel oynadın ama. Oy helal lan sana. <laughs> Lunox'tan sinir olmuştur ha. Direkt tek yedi adam. Ama size şunu söylemek istiyorum. Eğer bu maçı kaybedersem biraz sinirlenebilirim. Ve şakasına demiyorum, ciddili söylüyorum. Arkadaşlar çünkü Mia'lara kaybetmekten artık yoruldum. O yüzden bu maçı kaybetmiyoruz. Bas kardeşim. Enerjiyi bas. Hard moda geç.
アビスには悪 魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Öyle de önerelim. Çünkü adama yazamıyorum. Mecbur. X'ye. Bak sana bunu demek istiyorum. X'ye. <laughs> Bunu alman lazım X'ye. İnşallah anlar arkadaşlar. Yoksa Hayabusa çok basit bir şekilde ölüyor yani kendisi de. Oğlum bizim takım 3 kişiyi birden kesti. Ne yapıyorsunuz lan? Dyrroth Bey. Neler yapıyorsunuz? Ya keşke Hayabusa'yı bana bıraksaydın. Neden kesiyorsun Dyrroth? Bence oyunu bitirelim bu arada arkadaşlar bak. Hayabusa'yı keseceğim diye uzatırsam maçı kaybedeceğim. %100 eminim. Bak şu an çektim dostum. Bekle. <clears throat> Şunu bir kes bakalım. Güzel. Vur. Vur takım. İlk kez win alıyoruz. Vur. G. G. Üf lan. Çok güzel kışkırtmaydı. Harbiden kaliteli bir kışkırtmaydı. Ve uzun zamandır gerçekten yaptığımız en iyi ormancı kışkırtma olabilir. Çok iyiydi. En iyi Hayabusa kışkırtma olduğuna eminim bu arada. Adamı kesiş şekillerimize bayıldım ya ben. Çok tilt ediciydi. Ama adam 5 tane kill aldığı için bizim eşeklerden. Neyse neyse sakinim. Bronz aldıramadık. Olsun. Şimdi şu adam 0'a 9 olsa ne güzel olurdu. Neyse. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Bir blue çalma çalışması yapacağım. Çünkü midim. İnşallah çalarım dur.
Allah'ım ne olur. Çekil. Çaldım. Lan çalamadım. Oğlum çaldım sandım lan. Ah be kardeşim. <laughs> Altın sesi geldi ya oradan. Çaldım sandım, dur. Hayır dur dur. Bak oğlum zaten sinirlendim. Beni dellendirmeyin ha. Zaten pik ekranından sinirliyim. Arkadaşlar takımdaki Roger'a orman salar mısın diye dil döktüm o kadar. Salmadı. O yüzden sinirliyim. Aslında ona sinirli değilim. Orman kalmıyor, ona sinirliyim. Bu aralar orman kalmakta zorlanıyor açıkçası. Lan oğlum bak. Gel lan gel gel. Madem bu kadar istiyorsun. He he he. Ne oldu? Niye kaçıyorsun? He. Eşek la. Gelmiş gelmiş bana beni çekip duruyor. Şimdi ADC'ni de keseceğim bekle. He. Ne oldu Franco? İzle bunu da ha. <laughs> Nasıl kudurdum anlık olarak görüyor musunuz? Selena senin gülüşünü var ya. Tam sakin. <clears throat> Arkadaşlar bazen heyecanlanıyorum. Ne yapayım? Gülüşünü duyunca heyecanlanıyorum. Benimki de böyle bir aşk. Ne yapayım? Desk report. Sen report lan eşek. Senin suçun. Ha, girecektim de. Canım az olmasaydı girmiştim. Ama canım az. Gidelim şoyu deneyelim. Ben mi geliyor?
姉さんが私を
Gel bakayım. Sen nereye geliyorsun lan? Güzel. Tertemiz. İyi ki de gelmişiz. Bak canım az olmasına rağmen hemen gankimi attım. Şak. Selena iyisin. Teşekkür ederim dostum. Hadi lan. Ah be kardeşim. Derken bizim ADC çekile dur. Ben buradayım. Sakin ol. Selamun aleyküm tıs. Siz bizim adama yamuk mu yapıyorsunuz lan? He Franco, bu maçki düşmanım sensin. <laughs> Bu maçki düşmanımız belli arkadaşlar. 6K maç var. Oğlum söyleme lan. Şimdi adamlar korkacak. Pikte oran attım diye onu söylüyor. Oğlum bak şunu yapmayın. Takıma gelenler. Sonra rakip takım korkuyor. Aşırı safe oynuyorlar. Yapma kuzum. Mantığı yok yani. Hayır stratejik olarak da mantıklı değil. Niye böyle bir şey dersin ki? Bırak adamlara söyleme. Değil mi arkadaşlar? Saçma. Beni gör, beni gör. Gel. Oğlum niye gelmedin Melisa'cığım? Oho. Sen geleceksin de, sen vuracaksın da. Ama ne diyecektim ben? Heh, arkadaşlar Pikte Roger'la konuşuyorum, tamam mı? Bana şey diyor. Global Roger'ım. İşte şöyleyim. Yok böyleyim.
私を見ている。
Ben var ya. Ah Allah'ım ya. <laughs> Sinirleniyorum. Şimdi orman oynasam. Hayır haksız mıyım arkadaşlar? Şu an oyun çoktan bitmemiş miydi? Ne reportladın ama niye muteledin derseniz bu arada adam sürekli aynı şeyi yazıp duruyor. Zaten adama da gıcık oldum. O yüzden muteyi bastım.
Ya şunun bir tipe bak Allah aşkına. Bir de Zesk report diyor. Oğlum senin suçun lan her şey. Çok güzel oğlum. Gel bakayım buraya. Bak mitken bile ormancı gibiyim. Her yerdeyim kardeşim. Bir de şu an ormancı olduğumu düşünün. Oyun çoktan bitmişti. Böyle oyun bunları ormana atıyor. Hiçbir şey de yapamıyorlar. Ayar oluyorum. Böyle bir kille oynuyor. 4 dakika geçmiş oyunda. Bir tane kill'i var böyle. Hiçbir yere gelmemiş. Anca bu free şey Zesk'i keser yani. Başka yapacağı bir şey yok. Böyle bakıyorum. Sonra diyorum ki içimden lan şunlara bak ya. Orman israfları. <laughs> Hani böyle diyorum biliyor musun? Ormancı israfları diyorum böyle. Çünkü ben olsam yani 4 dakikada her yeri düşürüp bütün koridorlara ezmiştim. Öyle işte. O yüzden birazcık kızgınım. Beni gör Paquito. Paquito minyonu kesiyor. Paquito beni gör. Paquito. Alo. Bizim takım harbi sıkıntılı arkadaşlar. Tuttum onu. Ha, Franco bir can mı kaçtı? Yok tamam öldü. Hani önceden görse direkt Franco'yu keseceğiz. Hiçbir sıkıntı olmadan çıkacağız. Yazık kafana. Selamun aleyküm tıs. Ne gerçek lan. Gel lan buraya. Kaç. Ah be. Fiske attı. Fiske atmasaydı kaçmıştım. Tamam. Carmilla ölmez. Sıkıntı yok. Bence 2 sayı düşürdük. Artık bence derken yani bence sıkıntı yok. <laughs> Teorik cümle kurdum. 2 sayı düşürdük. Ondan sonra Franco'yu da kestik orada öncesinde. Yani bence gayet başarılı. Mid kule de açıldı. MS giriyor lan, ne oluyor? Bakalım bu maçı kazanabilir miyiz ama takıma hiç güvenemedim ya arkadaşlar. Hiç görmüyorlar. Melisa üstte çok geç geldi. Paquito hiç görmüyor. Roger desen Global Roger kendi halinde. Bunu alacağım bu arada. O karşıya alıyor. Takıma zerre güvenmiyorum yani, onu söyleyeyim. First'a gelmiyor mu dostum? Hani bir de Fury bak, karşı Blue'yu çaldın, ona rağmen gelmiyorsun. Tek başına adam şu an turtle alıyor. Çalıyordum ha, az daha çalıyordum. Boşver ya arkadaşlar, küçük ormanı alması daha önemli yani. Küçük orman varsa kesinlikle turtle'dan daha önemlidir. Ne diyeyim ki? Onu keser miyiz? Selamun aleyküm tıs. Tabii ki de keseriz, o da sorum arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin ya. Roger hiç yoksun. Kanka Global Roger öyle deme. Global Roger'sa tamam o zaman. Evet, Free ikili gördü Roger sayın seyirciler. Başka bir işe yaramıyor. Free ikili gördü mü? Selamun aleyküm. Selena Orman sen mi? Bak adam doğru konuşuyor. Doğruları konuşuyor. Alfa Bey hoş geldiniz. Biz gidiyoruz. Siz oradan bize pusmaya devam edin Alfa Bey.
Onu da keserim biliyor musunuz? Ama yemedi. Bu arada kesemem. Arkasından birileri gelirse kesemem. Tek başına olması gerekiyor. Bu mid kuleyi açmak istiyor da açtırmam ki oğlum. Ama başka birileri gelirse açar. Gelerse. <laughs> İnanılmaz bir Türkçe sayın seyirciler. Orası temiz. Evet bak bu dediğim işte. Gelerse dediğim şey bu. 3 kişi mi de çöküşlerinden bahsediyorum. Gelme lan. Oğlum her yerden çıkıyorsun lan Franco. Ne oluyor? Satış mı? Çok güzel oğlum, dur dur. Tamam kaç. Beni bırakır mısın? Ya hayır bak oğlum. Aman. Harbiden aman yani. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Alo takım. Oğlum böceğe çarptı lan. Neyse ölecekler tamam. Bunu da kes. Bir yandan iyi oldu lan böceğe çarpması. İki böceğe çarpmış. Çünkü böceğini kestim, eski de kesmiş olduk. Kanka nelere kadir. Kanka boşuna ağlıyorsun ha bu arada. Harbi iyi ağlıyorsunuz ha. Yani benim takım ben ağlamam gerekirken kaç takım ağlıyor ben anlamıyorum. Oğlum ne oluyor lan? Alfa 3 kişi kesti. Burayı açıp kaçmam lazım hemen. Tamam. Franco geldi, kaçalım. Vallahi hala kazanabiliriz ya bence. Sabit durdu. Lord gidiyor. Alo Roger. Çal lan. Oğlum ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum otomatik mi bastı o ultiye? Nasıl becerdi lan uzağa atlamayı? Yanlışlıkla uzağa atladı bir şey değil mi? Yemin ederim yanlışlıkla uzağa atladı ha. <laughs> Lord'a atlayacağını adam kenara atladı. Allah'ım yarabbim ya. Global Roger işte arkadaşlar, hani Global Roger olunca <laughs> böyle oluyor. Yazamadım dur. Lan bir yazamadım dur. <laughs> Lafı çakayım da içimde kalmasın. Bayağı iyisin ya Roger. Aha. Şimdi burayı nasıl defleyeceğiz? Onu da bir tutamadık. Ölme. Sakın ölme bak Melisa. Oğlum ölmemeniz gerek. Konya bastı. Takım. Ya oğlum.
Ama arkadaşlar ne yapayım ki yani, görüyorsunuz ne yapayım ki? Harbiden yazık ya. Allah diyorum yazık. Daha ne yapabilirim ki? Mid oynuyorum, orman gibi oynuyorum. Her yeri ben düşürüyorum. Gittiğim koridorlara gank attığımda destek bile vermiyorlar, görmüyorlar. Zar zor kesiyoruz adamları. Hak ediyorlar ya. Kaybetmeyi hak ediyorlar. Çok da üstüne düşünmeye gerek yok. Aa, görüyorsunuz. Seviliyorsunuz. Bay bay.